Yapacağız? <clears throat> Bizim buradan acilen kaçmamız lazım Zeki. Şuna bak ya.
Zeki, ne yapabilirim? Yani adamlar bizi buraya hapsetti. Ama bu işe bir terslik var. Kesinlikle Muhammed bizi trollüyor. Kesin Muhammed bizi trollüyor.
Kaçma planı yapmayın lan. Arkadaşlar şimdi mikrofonla konuştum. Bir kaçma planı yapmasınlar diye. Çünkü onların seslerini duyabiliyorum. Eminim buradan kaçmazlar. Kaçarlarsa bütün troll bitecek. Ayvayı da yiyeceğiz. Arkamdaki bu eleman da zaten ağzı da bağlı konuşamıyor. Neyse işte böyle konuşuyor. Bir şey diyemiyor zaten. Yani o yüzden eminim bizimkiler kaçmaz.
Ben devim. Hepinizi ortadan kaldıracağım. Hemen buradan gidin. Yoksa kötü şeyler olacak.
Bizi rahat bırak. Sen nereden çıktın? Oyun son vermenin vakti ne alaka? Bizi kurtarmaya mı geldin? Yoksa Allah'ın yanına göndermeye mi geldin? Tezgah lan bu. Tezgah. Abi sen nesin böyle ya? <laughs> Son dolar, dualarımı edeceğim herhalde. Allah'ım ne olursun ölmeyeyim ya Rabbim. <laughs> Ya sen nesin ya? Sen dev misin? Alex misin? Nesin ya? Kanlı Alex. Sen Alex misin? Dev Alex misin? Nesin sen ya? <laughs> Tipe bak. Zeki, ha, hakkını helal et kardeşim.
Etmeyin oyuncular. Size zarar vermeye gelmedim. Bu oyunu yok etmeye, çökertmeye geldim. Ve bu hatta oyunun kurucusunu biliyorum. Sizin çok yakından bir arkadaşınız. Eminim bunu görünce çok kızmazsınız. O kişi hatta benim düşmanım. Onu yok etmek istemeyeceğiniz. Ama ona çok sinirleneceksiniz. Bunu biliyorum.
Evet, bizimkiler bakalım ne yapıyor. Şu televizyonu açak da bakalım. He?
Merak etmeyin oyuncular.
Bir dakika. Bu Giant Alex.
Size zarar vermeye değil. Bu oyun çok
İyi de neden? Niye böyle? Ve düşman beni belli etti.
böyle böyle böyle. Şu an oyun büyük ihtimal kasıyordur. Şöyle şöyle biraz.
Hayır. Kapa şu televizyonu, kapat. Çabuk. Acilen bizimkiler oyundan kaçıyor. Çabuk ol, çabuk çabuk çabuk. Sen de bir şey bildiğin yok. Koş. Koş çabuk.
Zeki gel. Gidelim. Gidelim bence Zeki. Yani bizim burada durmamız şu an mantıksız.
Evet. Hazırsınız. Gidiyoruz.
Hazırız. Hazırız.
İşte bu. Gidiyoruz.
Hemen abone ol ve like at.